Herkese mutlu sabahlar. Saatlerimiz 04.35'i gösteriyor. Bugün 11 Mart 2021 Perşembe. İzmir yarış analizimi, çalışmalarımı bitirdim. Sizlere sunmak istiyorum. Umarım İzmir'de başarılı bir sonuç elde edebiliriz. Umarım yarış şansı bizimle olur. Hayırlısı olsun her şeyden önce. Her zaman söylüyorum. Yarış şansı daima ve daima bizimle beraber olsun. Her şeyden önce siz kendi tutmuş olduğunuz safkanları yazın efendim kuponlarınıza. Şimdiden herkese bol şanslar diliyorum. Bu altılıyı bilenin yoktur. Takiptir, analizdir. Biraz da şanstır arkadaşlar. Onun için hiçbir zaman için altılıdan çok fazla bir umut beklemeyin. Ümit etmeyin. Ama şansınız daima sizinle birlikte olsun ve açık olsun. Müsaadenizle ben İzmir'de 8 koşulu bir program var. 8 koşuyu da çalışmalarımı yaptım. Sizlerle paylaşacağım efendim. Hakkımızda hayırlısı olsun. Birinci koşu 1600 metre maiden bir koşu bizleri bekliyor efendim. 3 yaşlı İngilizlerin. Önceliğimi bahsedeceğim safkan arkadaşlar size. Kendisi bir El Corredor Palma Bella yavrusu olan son koşusunu şartlı bir koşuyla Sinan Özen'le o gün tamamlayan 1200 metrede sahayı gezinerekten gelmesine rağmen aksiyonlarını sonradan düzelterekten gelmesine rağmen 1200 gibi bir mesafede bana göre gayet başarılı olduğuna inandığım 3 numaralı Dark Boom'u Halis Karataş'ta efendim ben sizlere günün birinci koşusunda uzayan mesafeye rağmen daha etkili koşacağına inandığım için sizlere tek olarak, banko olarak önermek istiyorum efendim. Bunun bilgisini vereyim. Birinci koşuda 3 numaralı Dark Boom efendim. Geldik ikinci koşumuza. İkinci koşumuz şartlı 3 bir koşu. 1900 metre uzun metrajlı bir koşu efendim. 3 yaşlı İngilizlere mahsus bir koşu.
Kazanırımı aldığım safkan kendisi bir Kuloğlu orijinli arkadaşlar. Dikencik Ekürüsü'nün safkanı. Son koşusunda ben safkanın fulelerini çok beğendim. Aksiyonları çok güzeldi. Sabırlı bir beklemeyle yine bugün uzunda çok etkili koşacağını ve çok güzel bir sprint atıp yarışı lehine çevireceğine inandığım, dediğim gibi 3 numaralı Kuloğlu orijinli 3 numaralı Killer Queen arkadaşlar. Ben kazanmasını beklediğim safkan. Bunun bilgisini vereyim sizlere. Nurettin Şen idaresinde Dikencik Ekürüsü'dür efendim. 3 numaralı Killer Queen. Geldik İzmir'de Altılı Ganyan'ın startını vereceğimiz ayağa. Üçüncü koşu 1400 metre 4 yukarı yaşlı İngilizlerin handikap 17 bir koşusu. Koşuya baktığımızda kilolar çok adaletli dağıtılmış. Takibimizde olan bir safkan var. Anakanton'un For Uba orijinli 50 kilo Ahmet Oluk'la bu koşuya girecek olan 8 numaralı Kontonyu Kadir Altınöz ekürüsünün safkanıdır. Kendileri bizzat ilgileniyor. Kulaklık Dilbağ ile koşuya girecek olan safkandan ben bugün bomboş kilosunu değerlendirip gerçekten ganyan olmasını bekliyorum. İlk sıradan sizlere 8 numaralı Kontonyu'yu öneriyorum arkadaşlar. Rakip olarak ben önde çok boş kalacağına inandığım Yunaguşka temsilcisi var. Nefesini toparladı. 1400 ideal mesafesinde Gökhan Gökçeli bu koşuya girecek olan 4 numaralı Lucky Star, Lockstar yani arkadaşlar. İkinci sıradan önerdiğim safkan olacak. Daha sonra son koşusunu gerçekten 56-57 kilo ile kazandı ama 5 kilo daha olsaymış üzerinde bana mısın demezmiş. O gün grup çok müsaitmiş ama fotoya çok diri girdiğine gördüğüm, inandığım 1 numaralı Konya Yıldız San 63 kilo grubun en yüksek handikapını taşıyacak olan safkan. Üçüncü sıradan önereceğim efendim. Kadir Tokaçoğlu nezdinde bu koşuya giriyor. Daha sonra 2 numaralı Değirmendere Bey'i Mustafa Çiçek'le bu da 60,5 kilo gibi bisiklet taşıyacak. İkisi de Sanjero orijinal arkadaşlar. Konya Yıldız San da Değirmendere Bey'i de ikisi de Sanjero yavrusu arkadaşlar. Bilginiz olsun. Benim size önereceğim safkan 4. sıradan Konya Yıldız San. 5. ve son sıradan önereceğim safkan ise gerçekten startı düzgün almasına rağmen Atın artık huyundan at kendini geri atıyor. Daha sonra teşviklere cevap verdiği için sonlarda gerçekten kuvvetli gelecek olan 5 numaralı Çınar Bey Özcan Yıldırım nezdinde 5. sıradan öneriyorum. Sıralamam 8, 4, 1, 2, 5 şeklinde olacak. Altılı Ganyan'ın ilk ayağı efendim. Geldik Altılı Ganyan'ın ikinci ayağına. Maiden bir koşu, 1600 metre 3 yaşlı İngilizlerin bir koşusu. Son koşusunda ben önermiştim Safkan'ı. Bugün yine öneriyorum. 1600 metre nefes problemini de tamamen giderdi. Ben bugün güzel bir koşu bekliyorum. Kim bu Safkan? 4 numaralı Baştaner arkadaşlar. Gökhan Gökçe ile bu koşuya girecek olan 4 numaralı Baştaner. İlk atım. Daha sonra ayağına çok seri bir safkan var burada. 8 numaralı Mira'nın Gülü. Yunaguşka temsilcisi arkadaşlar. Hüseyin Şimşek'le bu koşuya giriyor. Dişi bir safkan. Ben 4 numaralı Baştaner'den sonra 8 numaralı Mira'nın Gülü'nü sizlere öneriyorum. Daha sonra koşunun favorisi çıkacak konumunda olan 1 numaralı arkadaş. Bu da bir Yunaguşko temsilcisi. Mira'nın Gülü'yle babadan kardeşler. 1 numaralı arkadaşı önereceğim. Son olarak da ikinci sıradan AGF'den çıkar. 5 numaralı Dalavere, General Quartz temsilcisi arkadaşlar. Dördüncü sıradan önereceğim. Yalnız burada bir 61 kilo Sinan Özen, 7 numaralı Rüzgar Çocuk. Her ne kadar kendini yarışlarına adapte edemese de 61 kiloyu vermişler. Çözemedim neden verdiğini. 33 handikap. Arkadaşta da 33 handikap var. Belki kazançtan bir tık olabilir mi diye düşünüyorum. Eğer yeriniz varsa 7 numaralı Rüzgar Çocuğa da bir yer açın derim ben efendim sizlere. Geldik günün 3. ayağına. 3. ayak kısa vadeli bir koşu. 1900 metre 4 yukarı yaşlı Araplara mahsus bir koşu. Kazanırım aldığım benim burada 3 safkan var. Önceliğim 6 numaralı Ayduru. Kendisi bir Uçan Bey temsilcisi. Anne hattı şanslıdan gelen bir safkandır. Ben 6 numaralı Ayduru'yu kazanırıma aldım. Rakip olarak sonda sabırlı bir bekleme yaparsa 2 numaralı Tamerinoğlu orijinli anne hattı renginden gelen 2 numaralı Göldem. İkinci sıradan ben sizlere önereceğim. Ve son olarak da <clears throat> son koşusunu kazandı, bizi yanıltmadı. Saraynur Gelibolu orijinli 7 numaralı Ateş Büken Nevzat Avcı nezdinde önereceğim safkan. Yani sıralamam 6, 2, 7 şeklinde olacak.
Günün en kritik koşusu olan 4. ayak. Grup 3 bir koşu. 4 yaşlı Araplara mahsus bir koşu efendim. 1400 metre. Şimdi baktığınızda belki AGF'ler çok yüksek AGF çıkacak. 1 numaralı Hızlı Ahmet. Hızlı Ahmet'i ben şu şekilde geçeceğine inandığım bir safkan var burada zaten. 4 numaralı Pıtır. Bir Güntay İncidil orijinli bir safkan. Pıtır'a Halis Karataş ikinci kez binecek efendim. 1400'de Hızlı Ahmet'e geçildiği yarışta o gün Pıtır Halis'le ilk defa buluşmuştu. Bugün ikinci buluşması. Ben Pıtır'ın ve Halis'in birbirlerini daha iyi tanıdıklarına inandığım için ben bugün Hızlı Ahmet'e kılıç çekmek istiyorum. 4 numaralı Pıtır'dan ben yarışa fazla tempo vermeyip kendi temposunu verip sonlara kadar Hızlı Ahmet'e direneceğine inandığına güvenmek istiyorum. Kendini fotoya atacağına inanıyorum. 4 numaralı Pıtır'ı ben İzmir'de sizlere günün bankosu olarak öneriyorum efendim. Halis Karataş'la. Hızlı Ahmet ben sonlarda yetiştireceğine, Pıtır'ı geçeceğine, atlayacağına inanmıyorum. Çünkü Hızlı Ahmet 5 start çekiyor arkadaşlar en dıştan. Ufak bir Hızlı Ahmet'in reaksiyon kaybetmesi, startta bir boy, bir buçuk boy gibi oturması halinde dış start çekiyor çünkü arkadaşlar. Pıtır içten çıkacak, 3. kulvar çıkacak ve kendi temposunu verip ben koşuyu kazanmasını bekliyorum kısacası. Geldik günün 6. 5. ayağına, şartlı 5 2100 metre kumda 4 yukarı yaşlı İngilizlerin bir koşusu. Kazanırım aldığım 3 safkan var. Önceliğimi ben burada 5 numaralı Yunaguşka temsilcisi Black Partner'e veriyorum. Nevzat Avcı'yla Gözlük Dilbağ'yla bu koşuya giriyor. Rakip olarak Black Partner'den Özcan iniyor. 4 numaralı Perfect Runner'a biniyor. Perfect Runner'da bir Perfect Storm yavrusu arkadaşlar. Ben Black Partner'e rakip olarak 4 numaralı Perfect Runner'ı öneriyorum Özcan Yıldırım'la. Bu koşuya İlhan Boylu Ekürü'nün safkanı olan 3 numaralı Avukat. Avukat acaba kafa alıp yarışı bir solukta bitirmeye mi çalışacak? Ekürü giriyor. Ekürüsünü saymıyorum efendim. Kendi temposunu verip bir boy bir buçuk boylarda eğer ki yarışı kabullenirse Perfect Runner da kafa almak ister arkadaşlar.
Yarış çok ilginç ceyran edecek. Eğer ki Avukat Perfect Runner, Neos birbirlerini yerlerse 5 numara Black Partner'e gün doğar. Onun için ben kazanırım da 5 numaralı Black Partner. En ciddi sert rakip 4 numaralı Perfect Runner ve 3 numaralı Avukat'ı öneriyorum. Sıralamam 5-4-3 şeklinde olacak. Bunun bilgisini vereyim. Kapanış ayağına geldiğimizde ise arkadaşlar çim koşusu 1800 metre handikap 15 bir koşu. Kazanırım aldığım safkan kendisi bir Saruhan Ağa temsilcisi arkadaşlar. Dorukan Palavur'la bu koşuya giriyor. Gözlük, kulaklık, dil bağı. 13 numaralı Milasberg benim kazanırımda olan safkan. Milasberg'e rakip 12 numaralı Serin Dalga. Fırat Arslan, Fırat yayınlarımda söylüyorum. Kendini buldu, güvenini kazandı. 12 numaralı Serin Dalga'yı rakip olarak ben Milasberg'e sizlere öneriyorum ikinci sıradan. Daha sonra Dönmez Bey orijinli Somence anne hattından gelen 6 numaralı SS Merim Bekir Mert Mırrık'la bu koşuya giriyor. Apranti indirimini almış arkadaşlar. Serin Dalga gibi. Üçüncü sıradan önereceğim safkan 6 numaralı SS Merim. Daha sonra tam bir çim orijini olan inanılmaz bir tam bir çim orijini 4 numaralı 6H sekreter orijinli. Son koşusunu kazandıktan sonra Kaancan Gökçe ile 1900 kumda, şimdi 1800 yine apranti indirimi Muhammed Baran Çakmak'ta koşuya girecek olan 4 numaralı Gözyaşı Otu, 6H'yı bilirsiniz efendim. Çime bayılır. Daha sonra da 3 numaralı Sarraf orijinli haneden anlattığından gelen 3 numaralı Aslı Şahane şeklinde olacak. Sıralamam 13, 12, 6, 4, 3 şeklinde. Benim İzmir analizlerim bu şekilde arkadaşlar. Öncelikle siz kendi tutmuş olduğunuz safkanları yazın. Yazdığınız ganyan olsun, kuponlarınız gişe olsun. Lütfen kendinizi üzmeyecek şekilde kupon yapın. Benim çıkardığım analizlerim bu şekilde. İstediğiniz gibi şablonumdan sunmuş olduğum kupondan tutmuş olduğunuz safkanları alıp çatınızı oluşturabilirsiniz. Şimdiden herkese bol şanslar diliyorum. Hayırlı sabahlar diliyorum efendim. Saatlerimiz şu an 05 04 50. Herkese mutlu sabahlar diliyorum efendim. Ben şimdi yatacağım. Müsaadeniz olursa. Mutlu günler diliyorum. İyi günler diliyorum. Hayırlı işler diliyorum. Herkese bol şanslar. Öncelikle kendi tutmuş olduğunuz safkanları yazın. Yazdığınız ganyan olsun. Kuponlarınız gişe olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun efendim. Bir başka yayında görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık efendim. Saygılar, sevgiler, hürmetler.